Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, sizler için Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinin muhteşem sürprizlerle dolu esrarengiz görüntülerini paylaşmaktayız. Görüyorsunuz, Hanker çiftinden fotoğraflar, videolar bir bir geliyor ve ben de sizler için severek paylaşmaktayım. Evet arkadaşlar, bugünkü gün muhteşem bir gündü. Çünkü Hanker çifti birlikte çok güzel yerlere gittiler, gezmiş oldular. Beraber muhteşem görüntülerini paylaştılar ve herkes, fanları da buna çok sevinmiş oldu. Mükemmel ikilimiz yine esrarengiz karelerle ekranlara gelmiş oldu. Kerem Bürsin, Hande Erçel'in fotosunu çekti ve herkes hayranlıkla izledi. Hoşça kalın arkadaşlar. Gelecek videolarımızda görüşmek dileğiyle.